Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere adınıza yatan kira ödemelerini nasıl görüntüleyebiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Bir kira geliriniz vardır. Bunu karşı taraf bankadan ya da postaneden yatırıyor ama kira geliri olarak beyan ediyor mu? Yani kira seçeneğini seçip mi yatırıyor? Bunu nasıl görüntüleyebiliriz? Ya da sizin adınıza yatan bütün kira gelirlerini nereden görüntüleyebiliriz? Bugün size bunu anlatacağız arkadaşlar. Gelir İdaresi Başkanlığı hazır beyan sisteminde buna ilişkin bir kutucuk açmış durumda. Google'a hazır beyan yazdığınızda hazırbeyan.gib.gov.tr adresine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Buradan sisteme giriş bölümüne tıkladım. E-Devlet sistemiyle giriş yapabiliyoruz. Buradan tekrar E-Devlet yöntemiyle girişe tıkladım. TC'mizi ve E-Devlet şifremizi yazıp giriş yap seçeneğine basıyoruz. Sisteme giriş yaptıktan sonra şurada arkadaşlar kutucuklar beliriyor. Beyanname doldur kısmı bu alanda karşımıza geliyor. Bu alanı detaylıca anlattık. Bunun videolarına kanalımızda ulaşabilirsiniz. Gelirlerim ve kesinti bilgilerim sekmesine tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi adıma yapılan kira ödemeleri ve kesintiler alanına tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar hangi yılı seçerseniz ve listele derseniz ona ilişkin bilgi karşınıza gelecek. Mesela 2023 yılını seçtim, listele dedim. Bir tane ufak bir tutarlı ödeme gözüküyor. Burada büyük ihtimalle havale yapılırken yanlışlıkla kira olarak seçilerek yapıldığı için bu bile karşımıza geliyor arkadaşlar. Buradan istediğiniz yılı 2019'dan başlamak üzere seçip listele diyerek tarafınıza yapılan kira ödemelerini görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Beyanlarınızda buradan yararlanabilirsiniz. Nereden ne kadar kira geliriniz olduğunu buradan görüntüleyebilirsiniz ki vergi dairesi de zaten bu sistem üzerinden sizin kira gelirlerinizi kontrol ediyor. Orada kira olarak yapılan her ödemeden beyan verme zorunluluğunuz mevcut arkadaşlar. 2024 yılı için toplam yıllık 21.000 TL'nin altında kalıyorsa bu zorunluluk yok. Üzerinde kalıyorsa mutlaka beyan vermeniz gerekiyor. Onu da diğer videolarımızda zaten anlattık. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.